Hepinize hepin niye ben üç kere hepinize dedim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizza oynuyoruz. Evet, hadi başlayalım. Sesini açalım. Evet, yeee, bir pizza dükkanı açıldı. Hayır, kötü bir pizza dükkanı açıldı. Buy. Uy. Evet, ilk işimiz. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle bir şey? Olmaz desem ne olacak? Olmaz. Değil miydi? Peynirli pizza yapışını görelim bakalım. Soslu ve peynirli altı değil. Senin... Küfür etmeyeceğim. Ya biliyoruz her şeyi, biliyoruz biliyoruz. Kaçak malzeme, kaçak malzeme. Al. Ben senin için malzeme harcayamam. Sen kötü birisin. Şimdi sen gördün rüyanı. Şimdi ben sana göstereceğim. O altı dilimi. Dur be. La bir dur. Tamam. Al. Anca yersin. Anca doyarsın sen küçük. Al. Mükemmel. Hayatımda en gördüğüm pizza. Asla usta bir fırıncı olamayacaksın. Olamam. Bir pizza, pizza istiyorum. Fakat o soslu malzemelere hiç bulaşmayalım. Sadece sos ve peynir. Tabii. Ee, adam. Adam mısın kadın mısın? Neysen ya. Evet. Sosumuz. Aslında böyle tek tek ona koyacaktım da neyse. E, malzemeleri yani. Yanlış anlamayın. Daha işte. Fırın fırın fırın. Bu arada merdiven şarkısı çıkaracaktım. Uyduramadım. Dur şimdilik söyleyelim şu şey diğerinde. Diğerinde söyleyeceğim o şarkıyı. Hem oyun hem şey. Çünkü hani şey yani. Evet. Pizzacı Reis koyacağım bu videonun adını. Pizzacı Reis. He, evet, Pizzacı Reis koyacağım bu arada. Aa. Pizzacı. Pizza. Onun için buradayım. Tabii. Pizza. Onun için buradayım. Tamam abi, pizza için buradasın, anladık. Tamam, pizza için buradaymış abi. Şurada ne yazıyor? Pizza. Bunun için buradayım. Ben de tabii demişim. Hemen altı parçaya bölelim. Oy. Aa, ben şarkıyı söyleyecektim. Bu arada şarkının şeyini söyleyeyim. Nasıl yaparsın bu kadar mükemmel bir pizzayı? Tabii ablacığım. Bir peynirli pizza, sos unutma. Sos asla unutma. Tabii hemen söyleyelim. Pembe bir merdiven gördüm rüyamda. Ay neydi? Ha, pembe bir merdiven gördüm rüyamda. Düşüşlerim hep orada. Tam da gülenlerin yanında. Çürük şeker kokusuyla.
Pembe bir merdiven gördüm rüyamda. Aşık düşüşler kokusuyla. Tam da gürellerin yanında. Çürük şeker kokusuyla. İşte böyle bir şarkı. Bunun tam versiyonu getireceğim ama şimdi değil. Eğer yani hani biraz daha ilerleyince, şimdilik daha sonra. Bu biraz nakarat gibi bir şey oldu. Hadi bakalım. Vay vay be. Merhaba postacı. Sana bir paketim var. İmzaya gerek yok. Tabii. Açalım. Notu okuyayım. Dünya Pizza Derneği. D P'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir iPad. iPad. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. Evet, bir iPad'imiz oldu. Bir kez pizzanı... Tamam, sekiz tane müşterimiz lazım. Başarım kabul et. Sponsor etme. İyi günler. Belki öğle aramda bir pizza alabilirim. Tamam al kardeşim, sana bedava. Ama büyük ihtimalle parasını alacağız. Evet, kazançlarımıza bakalım. Toplam karımız otuz sekiz lira. Teşekkürler. Tamam. Aa, sucuk aldık. Sucuk. Yükseltme yapalım. Hmm, yok. <laughs> Bu ne lan, çok tatlı. Masaya bir arttıralım. Masaya koyalım. Tamirat. Hiçbir tamir. Kedili saat olmazsa olmaz. Sonraki gün diyorum. Kedili saat önemli. Pizza haberleri. Pizza, pizzanın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamamalıyız? Bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Bu bir başka haberimizde dört malzemeli fe-, malzeme festivallere yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem malzemeler için hazırlıyor. Son olarak yemek severler herkes mü-, mükemmel pizza moto, motosuyla açılan yeni pizzacı dolup taşırdı. Alita'nın tatı salatında mı? Bunu ancak zaman gösterebilir. Her ne, her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Daha sonra Allah şükür okudum ha. Kabul, kabul. Evet. Hayır. On, günaydın efendim. Sizin için kargom var tabi. Ne geldi? Kedili saat. İyi günler, belki öyle aramda. Size uğrarım. O kocaman kutudan sadece bu mu çıktı? Peynirli pizzalar iyi güzeldi. Benim gibi bir birlikte oynamak için işlenmiş etlerde de uzlaşmalısın. Bir dakika. <laughs> Yatakta yatıyorum şu anda. Hadi bakalım. Görelim bakalım. Olur. Tamam. Yapacağımı biliyorum ben sana. Bıt. Bıt. Sağ ana. Ana koyarım. Al, bu kadar yeter. Hadi. Gönlümden koptu bir tane daha. Anca sana bu yeter. Aa.
Niye ona bu kadar sinirliyim? Evet, bütün parçalara böleceğim. Çünkü lezzeti hamurda. <laughs> Düşünsene hamuru alıyor böyle malzemeleri çıkarıyor. Oğlum biz, biz bütün parça al. <laughs> Aldım parça her şeyi dedim. Vay be, bu gerçek bir pizza. Bahşiş bırak lan. Vay be, bu gerçek bir pizza. Dermişim. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Anan olur. Neyse. Sucuklu. Tabi. Yapalım. Yapalım hemen sucuklu bir pizza yapalım. Hemen. Hemen sucuklu peynir koyalım. Peynir. Kara inşallah elde ederiz. Hadi bakalım koyalım. Lan. Lan. Neyse. Vay. Al. Üzülüm. Bu yasaklı pizza için cennetten kovulduğuma değdi ama. Ne alaka lan? Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Tabii ablacığım. Oğlum şu hani bizim karşımızdaki adam var ya. Adam yirmi dolar veriyor. Bunlar bize on dolar veriyor. Ne alaka? Bence o beş dolar vermedi. Ama yine veriyor. Allah razı olsun. Adama da kazıkçı gibi koyduk da. Kantinci gibi. Arkadaşlar kantincinin yüz liraya sattığı bir dilim pizza. Bu arada yalan değil. <laughs> Neyse. Bu aralar çok videoda gelmeyebilir. Yani cumartesi pazar da gelmeyebilir. Ama gelecek. Hani gelir yani. Bir de kursa gidiyorum. En kötüsü de o. En sevmediğim şey. Kurs. Yemin ediyorum kurstan daha kötü bir şey yok ya. üç. Oo, teşekkür. Enfes enfes. Ya on üç buçuk verdi bir şey. Öyle bir şey oldu. Sen bana bir pizza lütfen. Tabi. Ne nasıl bir pizza istediğimi biliyor musun? Evet. Ya işte, tabi. Doğru, aşık mıyım neyim? Sucuklu olsun. Sos, peynir, sucuk tabi. Ya tabi diyoruz da niye oraya bir de evet seçeneği ekleyin lütfen. Sos bak kendisi biz böyle yaptığımız halde öyle eğiliyor. Benim çok garip. Şu köşelere köşe. Ablaya düşünsenize yıldızlı pizza istiyor bizden. Biz iki saat uğraşıyoruz. Şöyle sucuk koy. Ah. Acaba iki tane sucuk koysam ne olur? Bizim ne ara elli dolarımız oldu lan? Tamam tamam hadi.
Bizim bir pizza ismimiz olmalı. Top pizzalar. Evet, top pizzası. Top pizza. Top pizza. Evet, top pizza. Top pizza. Top pizza. Çok kötü söyleniyor. Ha bu. Tamam, çık. Abla gelme, bir daha müşteri gel. Sos peynir hadi. Ne? Sos ve peynir hadi. Tamam. Tamam abla. Ay abi. Sos ve peynir istiyormuş. Hızlı. Şimdi bir tane de sucuk koysam yok. Sos ve peynir dedi. Eğer istese şey de derdi. Sucuk. Hadi. Hemen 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 hemen. Kesemedim, dur. Al abla abi. Al abicim, sana daha güzel parçalara bölüyorum. İstediğin kadar ye, al. Siz çok kişiye benziyorsun. Çok kişi var gibi. Hiçbir pizza çıkarmadı. Bu pizza Tanrı katına gelmiş gibi. Tamam. Evet arkadaşlar. Hem dur şu karnımızı öğrenelim, videoyu bitireceğim. Hayır. Hayır.